Yeni bir hikayeden kucak dolusu merhabalar. Zehra'nın Peygamber Sevgisi. Zehra Peygamber Efendimiz'i çok seviyordu. Babası ona bazı geceler Peygamberimizi anlatıyordu. Zehra uyumadan önce Peygamberimize salavatlar getiriyordu. Bir gün bahçeye oyun oynamak için çıktı ve arkadaşıyla birlikte keyifle oynamaya başladı. Tam o esnada bir ses fark etti. Sesin nereden geldiğini araştırdı. Köşede ayağı sıkışmış bir köpek gördü ve duyduğu sesin de ondan geldiğini anladı. Köpeğin gözünde yaşlar vardı. Belli ki canı çok yanmıştı. Zehra köpeğin bacağını bir kumaşla sardı. Başını okşadı, karnını doyurdu. Arkadaşı Zehra'nın köpeğe olan bu yardımını görünce merakla sordu.
Bu köpek ile niye bu kadar ilgilendin?
Zehra, "Köpeğin canı çok yanmış, görmüyor musun halini? Ona yardım etmeliydim. Peygamberimiz hayvanlara karşı çok merhametliydi. Ben de ona örnek alıyorum," dedi. Zehra'nın arkadaşı,
Peygamberimizin hayvanlara karşı da merhametli olduğunu bilmiyordum,
dedi ve o da Zehra'ya yardım ederek köpeğe yardımcı oldu. Zehra eve döndüğünde aklına hasta olan komşuları Arife teyze geldi. Annesine Arife teyzeyi ziyaret etmek istediğini söyledi. Annesi pişirdiği poğaçalardan bir paket hazırlayıp Zehra'ya, "Bunları Arife teyzene götürebilirsin," dedi. Zehra poğaçalarını alarak Arife teyzeyi ziyarete gitti. Bu ziyaretten dolayı çok mutlu olan Arife teyze,
Zehra, bu hasta teyzeni hep sevindiriyorsun. Bana hep merhametle davranıyorsun. Sen bu güzel davranışları nereden öğreniyorsun?
Diye sordu. Zehra,
Arife teyze, ben peygamberimizi çok seviyorum ve onun hastalara, tüm insanlara karşı çok merhametli olduğunu biliyorum. Ben de peygamberimizin bu güzel davranışlarını örnek alıyorum,
dedi. Arife teyze,
Merhametli kızım, aferin sana. İnsanları güzel davranışlarıyla örnek olan Peygamber Efendimiz'e o halde biz de salavatlar hediye gönderelim.
Zehra ve Arife teyze salavat çektiler. Salavat çektiklerinde daha da mutlu oldular. Zehra Arife teyzeye veda ederek oradan ayrıldı. Annesine söz verdiği gibi erkenden evine gitmek için yol aldı. Annesi Zehra'ya bu davranışından ötürü, "Aferin benim güzel kızım, bu güzel davranışlarınla peygamberimize örnek almış oluyorsun. Böylece hem Allah hem de insanlar tarafından çok seviliyorsun." Zehra annesinin bu sözlerine çok sevindi.
Hikayemiz burada sona erdi. Sevgili çocuklar, bizler de etrafımızdaki tüm canlılara Peygamber Efendimizin güzel davranışlarından biri olan merhametle davranalım, sevgiyle yaklaşalım, olur mu? Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.